Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz farklı renk seçenekleri ile, lif örgü ipi, tanesi on bir lira. Modern makine dokuma halı, seksene yüz elli santim ölçülerinde, altmış lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Dekorasyon için ev ve masaüstü küçük gece lambası, altmış beş lira. üç katlı yapay şimşir ağacı, yüz altmış santim boyutunda arkadaşlar, yüz kırk lira fiyatı. Tırtıklı ve dişli çizgili merdane, tanesi yirmi beş lira. Mermer desenli masa ve sandalye takımı, içerisinde dört adet sandalye bulunmakta, toplam altı yüz elli lira. Farklı renklerde altılı çay bardak takımı, toplam yirmi beş lira. Korkmaz yedi parça tencere seti, toplam üç yüz kırk beş lira fiyatı. Çelik üçlü fırın tepsisi, toplam yetmiş lira fiyatı. Ahşap değirmen modelli saksılık, altmış lira. üç katlı modern sehpa, kırk lira fiyatı. Hasır saksı sepeti, yirmi iki lira. Kirli çamaşır sepeti, yirmi lira fiyatı. Mikrofiber yastık, yirmi lira. Altılı oval cam kavanoz seti, toplam yirmi beş lira. Döküm pilav tenceresi, otuz santim boyutunda, yüz yetmiş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çift camlı cidarlı kupa fincan, on dört lira. Altı bölmeli çiçeklik standı, altmış beş lira. Pamuklu ve kapüşonlu sweatshirt, altmış lira. Amigurumi el örgü ipi yünü, tanesi altı lira. Sallanır ve sarkaçlı mutfak duvar saati, yirmi beş lira. Su arıtmalı sürahi, seksen beş lira. Metal çapraz ayaklı dekoratif puf, iki yüz altmış beş lira fiyatı. Altılı çamaşır kurutma topu, toplam kırk lira. Banyo düzenleyici organizer, yirmi lira. Pamuklu battaniye, on beş lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, toplam iki yüz kırk beş lira. sekiz parça servis takımı, otuz beş lira. on altı parça servis seti, toplam kırk beş lira. Relay çelik termos, üç buçuk litre kapasiteli, yüz kırk lira. Karaca damla ikili kesme tahtası, otuz sekiz lira fiyatı.
Organizer takı ve kozmetik düzenleyici, yirmi beş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Seramik salata kasesi, tanesi sekiz lira. Altılı çay bardağı seti, toplam yirmi beş lira. Doğal ahşaptan yapılmış büyük boy, üç katlı duvar rafı, otuz dört lira. on iki parça bambu kapaklı baharatlık saklama kavanozu, toplam otuz beş lira. Siyah içi kürklü tam boy mont, otuz sekiz ile kırk iki beden aralığında bulunmakta, yüz kırk beş lira. Polar ipli bere, on lira. Altılı renkli çorap seti, toplam yirmi lira. Şarjlı yüz temizleme cihazı, on beş lira fiyatı. on iki adet Yeşilçam nostalji bardak altlığı, toplam on iki lira. Beyaz renkli dokuma masa örtüsü, yirmi lira. Narenciye sıkacağı, doksan beş lira fiyatı. Korkmaz elektrikli çay makinesi, arkadaşlar çalışmadığı halde, içerisindeki çayı sıcak tutma özelliği bulunmakta, üç yüz yirmi beş lira. Retro başucu komodin, elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, tekrardan çok teşekkürler. İkili sabunluk, on lira. iki kişilik beş parça çini kahve takımı, toplam yirmi lira. Seramik kahvaltı sunum tabağı, tanesi sekiz lira. Kili banyo paspası ve klozet takımı, yirmi beş lira fiyatı. Düz tül perde, yetmiş beş lira fiyatı. Saç şekillendirici ve saç düzleştirici fön tarağı, kırk lira fiyatı. Erzak saklama kabı on ikili set, toplam otuz lira fiyatı. Dönme dolap resim çerçevesi, kırk lira fiyatı. üç katlı kek standı, on beş lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi beş buçuk lira. Altılı melamin soslu kahvaltı takımı, on beş lira fiyatı. Telefon standı çerez kasesi, tanesi altı lira. Ocaküstü granit tost makinesi, kırk beş lira fiyatı. Çelik üç katlı meyvelik ve sebzelik, otuz dokuz lira. üç katlı patates ve soğan sepeti, otuz lira fiyatı. Yer minderi, kırk iki lira fiyatı. Dörtlü nakışlı ve pamuklu renkli mutfak bezi, toplam yirmi lira. Korkmaz çay ve kahve makinesi, ikisi bir arada toplam üç yüz on lira fiyatı. Kadife dolgulu kırlent, tanesi yirmi lira. Üçlü dekoratif ahşap raf, kırk beş lira fiyatı. Korkmaz tombik tencere, yirmi dört santim boyutunda, elli iki lira. Elektrikli granit döküm tencere, yüz kırk beş lira. Sinbo el mikseri, iki yıl garantili, seksen lira. Su geçirmez ve taşınabilir Bluetooth'lu hoparlör, iki yüz on beş lira fiyatı.
altı adet cam ayaklı sunumluk kase takımı, toplam otuz beş lira. üç parça bazlama tahtası seti, toplam kırk lira. Ahşap taşlı sunum tahtası, on üç lira fiyatı. İkili yağdanlık takımı, yirmi lira fiyatı. altı parça meşrubat bardağı seti, toplam yirmi beş lira. Okey takımı, altmış lira fiyatı. Üçlü çekmeceli ayakkabı kutusu, kırk lira. Mavi kuş desenli ikili kupa seti, toplam yirmi lira. Kapaklı cam demlik, sekiz yüz mililitre kapasiteli, yirmi lira. Metal kuş duvar dekoru, otuz lira fiyatı. Metal vakum kapaklı cam yağlık, on beş lira. on sekiz parça altı kişilik kahve takımı, toplam yüz on lira. Pratik yaprak sarma makinesi, on dört lira fiyatı. Akel gözleme ve katmer sacı, yüz elli dokuz lira fiyatı. Döküm gözleme, bazlama ve krep tavası, otuz dört santim boyutunda, yüz kırk dokuz lira. Çiçek desenli altılı peçete halkası, on bir lira. Hamur dağıtıcı, yirmi iki lira fiyatı. Desenli porselen çaydanlık, bir litre kapasiteli, yirmi üç lira. Taç çelik tencere, otuz santim boyutunda, yetmiş lira. Çift kişilik nevresim takımı, seksen lira fiyatı. Ayaklı kek fanusu, otuz lira fiyatı. İkili pamuklu yastık kılıfı, toplam on lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi on lira. Maske saklama kutusu, tanesi beş lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, on lira fiyatı. Ahşap bambu havan, tanesi yirmi lira. Altılı desenli çorba kasesi seti, toplam kırk beş lira. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, on dokuz lira. Zeytin sunum tabağı, tanesi dokuz lira. Organizer şık takı kutusu, yirmi lira. dört kapaklı ve iki çekmeceli mutfak dolabı, iki yüz otuz lira fiyatı. dört parça granit cezve seti, altmış lira fiyatı. Bambu kaşıklı bal kavanozu, tanesi yirmi lira. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, on lira. Katlanabilir çamaşır sepeti, on beş lira fiyatı. Üçlü kasap bıçakları seti, toplam elli beş lira. üç hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, yetmiş lira fiyatı. altı adet çukur tabak, toplam yirmi beş lira fiyatı. Kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, altmış lira. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, yirmi beş lira. Porselen sütlük, tanesi sekiz lira. Kitap şeklinde gizli kasa, kırk lira. Emaye yuvarlak fırın tepsisi, otuz santim boyutunda, tanesi yirmi lira.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.